Sevgili izleyiciler, herkese merhaba. Bugün 11.10.2014 tarihinde Kirmit toplamak için bahçelere çıktım. Kirmit toplarken güzel bir kirmit bahçesi keşfettim. Hakikaten yorulmadan küçük mesafede bir poşet kirmit bulabildim. Sevgili izleyiciler, bu kirmit fındık kirmididir. Kalite yönden kalitesi ve tadı lezzeti üstündür. Herkesin tatmasını isterim. Orman mantarı gibi değildir. Fındık kirmidi Karadeniz'de genelde fındık bahçelerinde olur. Bilmeyen dostlarıma bahçeye davet ediyorum. Ama bu kirmitleri topladığım yeri kimse keşfedememiş. Şehirde yaşadığımda dahil yani ben yine de bu kirmitin olduğu yeri keşfettim tesadüfen. Çok da memnun oldum, mutlu oldum. Sevgili izleyiciler, beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın diyorum. Bay bay, iyi kirmitler.